Kışın sona ermesi ve baharın gelişiyle birlikte kutlanan Hıdrellez Bayramı Düzce'de de coşku ile kutlandı. Bahçeşehir bölgesi Yeşil Vadi etkinlik alanında Hıdrellez kutlaması yapıldı. Kutlamaya Düzce Valisi Selçuk Aslan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Burçin Sarıcan, kurum müdürleri, kurum personelleri, vatandaşlar ve çocuklar katıldı.
Önemli bir kültürel değer unsuru. Buradaki bulunan belli bir yaş üstü bu geleneği cıvıl cıvıl çocukluğunda her yönüyle yaşamış insanlar. Ama sosyal değişim ve sosyal dönüşüm, şehirleşme gibi sosyolojik faktörler somut olmayan kültürel mirasımızı yavaş yavaş bizlere unutturur hale gelmiş idi. Biraz önce de ifade edildi. UNESCO'nun somut olmayan kültür mirası listesine Türkiye'nin ve Makedonya Cumhuriyeti'nin katkılarıyla yer almış olan Hıdrellez, insanlığın maziden, kadimden bugüne baharın gelişini, yeni umutların coşkusunu, temennisini, dileğini yansıtan kısaca bir umut. Hıdrellez kutlaması Anadolu coğrafyasının ya da gönül coğrafyamızın pek çok yerinde farklı görünümlerde ya da farklı adlandırmalarla yaşayan bir kültür. Özellikle Kültür Bakanlığımızın aldığı aksiyonla Trakya'da, Ege'de çok canlı olan bu kültürü yeniden gençlerimize, yeni kuşaklarımıza, nesillerimize aktarma konusunda bizler de, belediyemizde, üniversitemizde ve diğer paydaş kurumlarımızda işbirliği halinde yaşatma iradesini ortaya koyduk. Bu vesile bugün bir aradayız. Gençlerimize bakıyorum, çocuklarımıza, evlatlarımıza bakıyorum. Hakikaten meydanımız cıvıl cıvıl. Birazdan belki farklı ritüeller ve müziğin coşkusuyla bu cıvıltı daha da şenleneceğine ben inanıyorum. Bahar, yeni umutlar diyoruz, yeni dilekler diyoruz, bolluk, bereket diyoruz. İnşallah bizim dileğimiz, umudumuz, birlik ve beraberliğimiz ve dirliğimiz daim olsun noktasında, vilayetimiz birkaç senedir özellikle sel noktasında bizi üzücü şekilde meteorolojik iklim değişikliği hadiseleriyle karşı karşıya kaldık. Bu sene tüm tebessümümüzü inşallah hiçbir afetle karşılaşmadan devam ettiririz diye ben dileğimi, umudumu açıkça zikrediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Bakınca daha şenlikli, daha cıvıl cıvıl bir ortam var. Türk töresinde çok uzun zamandır kutlanan Hıdrellez şenlikleri vesilesiyle bizi bir araya getiren herkese şükranlarımı sunuyorum. Baharın gelmesiyle birlikte inşallah Düzce'mizde de bu etkinlikle başlayarak pek çok etkinliği arkasından geleceğine inanıyorum. Düzce Valiliğimiz başta olmak üzere belediyemize, kültür müdürlüğümüze ve katkı veren tüm sivil toplum kuruluşlarına teşekkür ediyorum. Herkese iyi eğlenceler ve iyi bir bahar, iyi bir yaz mevsimi geçmesini diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar.
Öncelik hayatın, öncelik yanın. Hayatta yarışılmaz diyoruz. Değil mi? Toplum destekli olacak, trafik konusu olacak. Trafik haftası vesilesiyle açıldı.
Boğazında kalsın.
Düzce Safari Offroad Kulübü tarafından Gümüşova'da 32. Offroad Festivali gerçekleştirildi. 3 gün boyunca Gümüşova Kıyıköy mevkinde düzenlenen festivalin ilk gününde kamp organizasyonu yapılırken ikinci gün ekstrem etaplarında 36 araç yarıştı. Aksiyon dolu geçen festivalin son gününde ise 60 araç hız etabına girdi. Aksiyon ve adrenalin dolu anları izleyenler keyif dolu bir gün geçirdi.
Olacak, boşalttı abi finişi. Evet, mükemmel.
Evet, aracımız ikinci etapta. Şeytan çukuruna doğru yaklaşıyor. Alkış yok mu alkış? Destek yok mu? Yasin'cim elini göreyim. Yasin Karadeniz, Barış Ergüner. Evet, başarılı bir şekilde devam ediyorlar.
Biliyorsun dün ekstrem etapımız vardı. 36 araba yarıştı dün. 72 sporcu. Bugün 60'a yakın 120 tane sporcu yaptı. 60 araba yarıştı. Son üç aracımız kaldı. Artık yarışmayı bitirdik. Helal olsun inşallah. Bu DÜSOB'un 32. etkinliği olmuş oluyor. Aynı zamanda 10. yıl etkinliği olmuş oluyor. Katılım umduğumuzdan çok daha büyük. Dünya rekoru kırdık diyebilirim ve kırdık zaten.
Kaza Kuzey Çevre Yolu Tokuşlar Köyü mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre RA idaresindeki 81 ADN 285 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyerlere çarptı. Kazayı görenlerin 112 acil çağrı merkezine yaptığı ihbar sonrası bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Araç sürücüsü RA ve yanında yolcu olarak bulunan ÖDY sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Trafik kazasından dolayı tek şeritten verilen yol aracın kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Düzce'de polis ve jandarma ekipleri tarafından suçların önlenmesi, azalması ve suçluların yakalanması için 24 saat aralıksız olarak şok denetimler sürüyor. Ekipler tarafından 29 Nisan 5 Mayıs tarihleri arasında yapılan uygulamada 33.386 şahıs sorgulandı. Yapılan sorgulamalarda ise araması bulunan 41 kişi gözlem altına alınırken 14 şahıs tutuklandı. Aramalarda ise 7 adet kuru sıkı, 12 adet ruhsatsız tabanca, 1 adet ruhsatsız av tüfeği ve 244 adet fişek ele geçirildi. Ele geçirilen silahlarla ilgili olarak adli işlem başlatıldı. Düzce'de jandarma ve polis trafik ekipleri tarafından trafik kurallarına uyulması için 29 Nisan 5 Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirilen denetimlerde 12.413 araç, 483 motosiklet, 64 okul servisi kontrol edildi. Yapılan kontrollerde kusurlu görülen 2170 araç sürücüsüne idari para cezası uygulandı. 25 araç sürücüsüne alkolden işlem yapılırken 136 araç trafikten men edildi. Yetkililer ehliyetsiz araç kullanımı, emniyet kemeri, ışık donanımı, araçlarında teknik olarak değişiklik yapan Kırmızı ışık ihlali, hız kurallarına uymayan ve yaya geçitlerinde yayalara yol vermeyen ve araç kullanırken cep telefonu kullanan sürücülere yönelik denetimlerin arttırılacağını bildirdiler. Kaza D650 Karayolu Tuzla Mahallesi mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Karasu istikametinden Adapazarı istikametine seyir halinde olan Alperen Şimşek idaresindeki 54 AKC 464 plakalı motosiklet sürücüsünün kontrolünden çıktı. Savrularak bariyer ve aydınlatma direğine çarpan motosiklet sürücüsü yaklaşık 200 metre sürüklendi. Kazanın haber verilmesi üzerine olay yerine itfaiye, sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde motosiklet sürücüsü Ahmet Şimşek'in hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerinde yapılan incelemelerin ardından Şimşek'in cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Konuya ilişkin olarak inceleme başlatılırken kaza yerine gelen gencin yakınları ise sinir krizi geçirdi.
Gelmiş bence bu tarafa.
Yok motorda ama ya. Ha?
Motor bence kendi kafasına göre gelmiş bu tarafa.
E tamam ama hiçbir şey yok motorda ya. Motorda hiçbir şey yok mu?
Tek motor muydu? Başka motor da var mı orada ya?
Kaza gece saatlerinde Tekeler Mahallesi, Karasu Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sürücülerin isimleri henüz öğrenilemeyen 54 EK 565 plakalı SUV tarzı araç ile 16 AVH 850 plakalı SUV tarzı araç kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle hurdaya dönen 16 AVH 850 plakalı araç alev aldı. Ortalığın adeta savaş alanına döndüğü kazada 3 kişi yaralandı. Olayın haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Alev alan araca çevredeki vatandaşlar ilk müdahaleyi gerçekleştirdi. Daha sonrasında adrese ulaşan itfaiye ekiplerince soğutma çalışması yapıldı. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Sakarya'nın Akyazı ilçesinde Yongalık Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait depoda meydana gelen olayda ağaç damgalamada kullanılan boyanın bulunduğu varil patladı. Olayda SY, FY ve AK çeşitli yerlerinden yanarak yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri patlamanın ardından çıkan yangına müdahale etti. Sağlık durumlarının ciddiyetini koruduğu öğrenilen SY ve FY ilçe hastanesindeki müdahalelerin ardından Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Olaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı. Tarihi, İpek Yolu üzerinde yer alan ve 2017'de sakin şehir ilan edilen Osmanlı kasabalarından Göynük, kültürel zenginliğinin yanı sıra doğal güzellikleriyle de ilgi çekiyor. Göynük merkeze yaklaşık 25 kilometre uzaklıkta bulunan Sünnet Gölü Tabiat Parkı da ziyaretçilerine kalabalık şehir hayatından uzak, doğayla iç içe zaman geçirme imkanı sunuyor. Temiz su kaynakları, karaçam ormanları ve çeşitli doğal güzelliklere sahip Sünnet Gölü Tabiat Parkı her mevsim doğa turizmini seven vatandaşların rotasında yer alıyor. Sünnet Gölü Tabiat Parkı'na gelen ziyaretçiler göl çevresinde yürüyüş, piknik ve kamp yapma imkanı buluyor.
Hafta sonu ailemizle birlikte Sünnet Gölü'ne geliyoruz. Genelde elimizden geldiğince bu taraflara gelmeye çalışıyoruz. Gayet güvenli, sessiz, malum Göynük'te Cittaslow belgesi almış bir şehrimiz. Gerçekten çok mutluyuz buraya geldiğimiz için. Çok güvenli bir yer, temiz, özellikle temiz ve sakin olması bizi burada cezbediyor. Ailemizle birlikte oynayabileceğimiz yerlerimiz ve piknik yapabileceğimiz yerler de mevcut burada. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum.
Neler yaptın burada şimdi?
Balık tutuyoruz şimdi, kahvaltı ettik. Bir de öyle geziniyoruz.
Okulları...
Kuzenimle oyun oynuyoruz.
Ha.
Okulda da öyle eğleniyoruz.
Bu küçük hanım kim?
Benim kuzenim.
Kuzenim. Kuzen.
Adını söyle bakayım. Nina.
Nina, beğendin mi burasını? Güzel mi çayırlar falan?
Güzel, güzel değil mi buralar Lina?
Hayır. Hep şaka yapıyorum böyle videolarda.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü 1740 Otomatik Meteoroloji Gözlem İstasyonu'ndan alınan il ve ilçelere ait meteorolojik parametrelerde Türkiye'nin en soğuk ili sıfırın altında 6.8 derece ile Bolu Batı Karadeniz Orman Araştırma Merkezi olarak kayıtlara geçti. Batı Karadeniz Orman Araştırma Merkezi'nde hava sıcaklığı eksi 6.8 derece olarak ölçülürken Amasya Tavşan Dağı eksi 5.4 olarak ikinci sırada yer aldı. Türkiye'nin en soğuk üçüncü yeri ise eksi 5.3 derece ile Bolu Abant Gölü Milli Parkı oldu.